Yurtdışı eğitim için gitmeyi düşündüğünüz ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri varsa İngilizce kriterlerden akademik yeterliliklere kadar sizi bekleyen bir dizi giriş şartı olduğunun farkındasınızdır. SAT sınavında ACT, GRE ve GMAT gibi yurtdışı lisans eğitimi almak isteyen öğrencilerden bazı üniversitelere başvururken istenilen kriterler arasındadır. Bu serimizde SAT sınavına dair tüm bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. SAT testi nedir? SAT, uluslararası geçerliliği olan bir üniversite giriş sınavıdır. Açılımı Scholastic Aptitude Test yani Eğitim Yetenek Testi olan bu sınav, Amerika'da ve Avrupa ülkelerinde bulunan seçkin üniversitelerde eğitim hayatını sürdürmek isteyen öğrenciler için önemli bir basamak niteliğindedir. Yeteneklerinizi fark etmenizi ve hayallerinizin peşinden gitmenizi sağlayan bir üniversite için bu sınav iyi bir fırsat özelliği taşır. Lise sonrası yeterliliklerden elde ettiğiniz akademik sonuçlarınızın kabul edildiği üniversiteler olsa da, üniversiteler genellikle bu ek test aracılığıyla bunların doğrulanmasını ister. İlk olarak Scholastic Aptitude Test olan SAT açılımı bugün Scholastic Assessment Test olarak anılmaktadır. College Board tarafından oluşturulan ve uygulanan test, 1926 yılından beri bir lise öğrencisinin üniversiteye başlamak için hazır olup olmadığını ölçmek için kullanılır. Bu ve benzeri gibi SAT sınavına dair diğer bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olmayı unutmayın.